Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Mutlak değer dersimizle birlikteyiz. Bazı aksaklıklardan dolayı uzun zamandır video çekemiyorum. Hepinizden şimdiden özür diliyorum. Bugün Burak arkadaşımız yanımızda yok. Onun yerine Nedim arkadaşımız yanımızda. Nedim'e bir selam verelim. Nedim merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyidir vallahi, Allah'a şükür. Mutlak değer deyince adına ne geliyor? Aklına ne geliyor Nedim?
Parantezin içinde negatif de olsa pozitif de olsa dışarıya kesinlikle pozitif diye çıkan sayılar. Yani negatif diye asla çıkmayan sayılar.
Aynen aynen. Nedim arkadaşımızın dediği gibi. Nedim arkadaşımız Burak arkadaşımıza göre biraz daha akıllı arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben Burak'tan özür diliyorum. Ama gerçekler bu. Nedim'in de dediği gibi sayı doğrusu üzerinde alınan bir x sayısının sıfıra olan uzaklığı x sayısının mutlak değeri denir. Yani demek istediği eksi x'in de x'in de mutlak değerce değeri sıfıra olan uzaklığı eşittir. Ya şuralar eşit oluyor.
Yani eksi de olsa ne pozitif de olsa
Aynen, mutlak değerce aynı değeri veriyor bize.
anladım hocam.
Şimdi x sayısını incelemek gerekirse ben buraya da yazmışım zaten. X sıfırdan büyükse dışarı x diye çıkar.
Tamam hocam.
Kendisi diye çıkar. X sıfıra eşitse herhangi bir işlem yapılmaz zaten. Direkt sıfırdır bunun cevabı. X sıfırdan küçükse de eksiyle çarpılır. Eksi x diye dışarı çıkar.
Anladım hocam.
Anladın mı burayı? Diğer bir kavrama geçelim. Uzunluk uzaklık kavramı negatif olamaz. Arkadaşlar bunu da az önce Nedim arkadaşımız belirtti zaten. Uzaklık kavramı kesinlikle negatif olamaz. Mesela eksi elli metre gittim diye bir şey olur mu?
Hayır.
Kesinlikle negatif diye bir şey olamaz. Mutlak değer de bunu göstermektedir. X eksi üçün mutlak değeri kesinlikle eksi yedi olamaz. Anladın mı burayı Nedim?
Anladım hocam.
X eksi üç sıfır ise x'in cevabı buradan direkt üçtür.
Evet.
X eksi üç eşittir beş ise bunun iki tane şeyi vardır Nedim. Şöyle yapalım. X eksi üç ya beşe eşittir ya da x eksi üç eksi beşe eşittir. Şuradan x'i karşı tarafa atarsak x ya sekize eşittir, x ya eksi ikiye eşittir. X bunlardan bir tanesidir.
Anladım hocam.
Şimdi üç tane kavramımız daha var. A ile B arasındaki uzaklık deyince uzaklık kavramı arkadaşlar duyduğunuzda direkt şu iki çizgiyi yapıştırın. Şu iki çizgi mutlak değer gösterimidir. A eksi B'nin mutlağı demektir. A eksi B'nin en küçük değeri denildiğinde sıfır olur. Yani mutlak değerin tanımı zaten sıfır ve sıfırdan büyük eşit demek. Mutlak A artı mutlak B sıfıra eşitse her iki değer de sıfırdır. Başka bir şey yoktur bunun. Başka bir çözüm yolu yoktur. Anladın mı burayı Nedim?
Anlaşıldı hocam.
Şunu geçelim o zaman bir dakika. Şimdi geldik sorularımıza.
Bir dakika, bir dakika hocam. Hemen düzelttik. Tamamdır.
Şimdi geldik sorularımıza. Birinci sorumuzla başlayalım. Üçgen içinde A, A eksi iki demekmiş.
Kare içinde A da mutlak A şeklinde gösterilmektedir. İşlemi tanımlanıyor. Buna göre verilen zımbırtı eşittir üç eşitliğini sağlayan A değerinin toplamı kaçtır diyor. Üçgen içinde A ne demekti Nedim? A eksi iki'di.
A eksi iki idi.
Onu da kare içine almış. Yani aynen onu da mutlak değer içine alacağız.
O zaman onu da mutlak değer içine alacağız.
A eksi ikinin mutlak değeri eşitmiş üç. Bunu az önce yapmıştık. X eksi iki eşittir beşti.
Yap, aynen.
Pardon, x eksi üç eşittir beşti.
Yani ya eksi üçe eşittir ya da üçe eşittir. Oradaki denklemimiz.
Aynen, ya buna eşittir ya da eksi üç eşittir. Şuradan yapmak gerekirse birinci işlemi A ya beşe eşittir. A ya eksi bire eşittir. A değerlerinin toplamı kaçtır diyor. beş eksi birden cevabımız dört arkadaşlar. Yani A şıkkı. Anladın mı burayı ne diyeyim?
Anladım hocam.
Geldik ikinci sorumuza. A, B ve C tam sayıları ilgili ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. A artı B'nin sıfıra olan uzaklığı dört birimdir. Bu ne demektir Nedim direkt?
Yani ya eksi dörttür içinde ya da dörttür.
Yok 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 yok. Bu sıfıra olan uzaklık ne demekti?
Mutlak değer içinde a eksi b miydi?
A artı B'ydi.
Ha.
A artı B eşittir dört demek. B artı C'nin sıfıra olan uzaklığı
B artı c eşittir üç.
B artı C eşittir üç. Zaten burada da C eksi iki eşittir sıfır vermiş. Buna göre A'nın alabileceği değerlerden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Buradan C eksi iki eşittir sıfır ise buradan C direkt kaçtır?
C yani
C buradan direkt ikidir. Başka sıfır yapan bir değer yoktur.
anladım hocam.
Anladın mı burayı? C direkt ikidir. Şimdi iki tane işlem yapacağız büyük ihtimal. A artı B eşittir dört ve B artı C eşittir üçmüş. Şimdi C'yi bize verdi. Bizden A'yı istiyor. O zaman buradan B'yi bulup C'den yola çıkarak B'yi bulup B'den de A'yı bulacağız.
Yani anladım hocam.
Anladın mı burayı? Şimdi C'yi bize kaç vermişti? iki.
iki
Yani B artı iki üçe eşitmiş. Buradan B artı iki ya üçtür ya da B artı iki eksi üçtür.
ya da eksi üçtür.
Şuradan iki karşı tarafa atmak gerekirse B buradan ya birdir ya da B buradan eksi beştir.
Aynen. Anladım hocam. Ya B ya birdir ya da eksi beştir sonucunu bulduk.
Eksi beştir.
O yüzden onu getirip diğer denklemin yerine yazacağız.
Aynen. bir ve beşi yerine, eksi beşi yerine yazıp buradan da A değerlerini bulacağız. Ben bir boş kağıt alayım. Şuradan yazayım. Ee, B'yi kaç bulmuştuk biz?
B ya birdir ya da eksi beş.
bir ya da eksi beştir. B eşittir bir için arkadaşlar. A artı bir eşittir dört. Şuradan da B eşittir eksi beş için.
A eksi beş eşittir dört. Şu kalemi değiştireyim bir dakika. Şu biraz şey olmuş. Şuradan da A artı bir ya dörttür ya da A artı bir eksi dörttür.
Eksi dörttür.
Şuradan da A eksi beş ya dörttür ya da ya da eksi dörttür.
Yine eksi dörttür.
Anladın mı burayı?
Anladım hocam.
Şuradan A üç çıkar. Şuradan A eksi beş çıkar. Şuradan A dokuz çıkar. Şuradan da A bir çıkar. Şimdi bize hangisi olamaz denmiş. üç var. Eksi beş var. dokuz var. bir de var. Cevabımız beş. Anladın mı Nedim burayı?
Anlaşıldı hocam.
Tamam, geçebiliriz o zaman burayı. Şunu bir dakika değiştireyim. X'e eleman reel sayılar olmak üzere. Bu her yerde karşınıza çıkar arkadaşlar. Çarpımı ayrı ayrı çarpım şeklinde yazabilirsiniz. Bölümü de ayrı ayrı mutlak şeklinde yazabilirsiniz. Ayrı ayrı bölüm şeklinde yazabilirsiniz.
Anlaşıldı.
Buradan da bir x sayısının sıfıra olan uzaklığı x eksi x sıfır ile sıfır eksi x aynı şeydir arkadaşlar.
Yani yer değiştirme kuralı mı?
Aynen, yer değiştirebilir burada. Bu sıfır için geçerli. Başka bir sayı için geçerli değil bu.
Anladım.
Başka bir sayı için değişik şeyler çıkar.
Tamam hocam.
Mutlak x eşittir eksi x'in mutlağı. Bu da aynı şeydir. Sonuçta dışarıya pozitif diye çıkacak. bir x sayısının y sayısına uzaklığı x eksi y eşittir y eksi x'tir. Bunu da anladın mı Nedim?
Anladım, yani bu da yer değiştirirse sonuç değişmiyor. Sonuçta dışarı pozitif diye çıkıyor.
Aynen. Şimdi x eleman reel sayılar ve n eleman tam sayılar olmak üzere x üzeri n, bunun neyi dışarıya aktarabilirsin Nedim.
Evet.
Yani mutlağın dışarına, dışarısına aktarabilirsin.
Yani mutlağın zaten önemli kuralı neydi? Dışarı pozitif diye çıktığından dolayı tüm bu kurallar geliyor.
Aynen. Aynen aynen. X, y eleman reel sayılar olmak üzere mutlak x artı mutlak y eşittir sıfır ise bunu az önce belirttik zaten. X ve y sıfırdır. K pozitif gerçek sayı olmak üzere k sayısını içten de dıştan da çarpsan aynı şeyi verecek bize. Burayı da anladın mı?
Hı, tabii K pozitif ise.
Tabii k pozitif ise zaten belirttik burada. K pozitif gerçek sayı olmak üzere. Şuradan da sorulara geçelim. Sıfırdan farklı x ve y gerçek sayıları için mutlak x mutlak çarp, e, x çarpı y eşittir eksi iki x, e, mutlak içinde y bölü x eşittir üç y eşitlikleri veriliyor. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? Burada ne yapabiliriz Nedim? Senin aklına ne geliyor mesela?
Az önce yaptığımız gibi x çarpı y'yi ayrı ayrı şekilde yazıp onu iki x şeklinde yapalım.
Hı hı.
Eksi iki x şeklinde yapıp şey y bölü x mutlak değer içindekinde onları da ayrı ayrı şekilde mutlak şekilde yazsak.
Yani Nedim arkadaşımızın dediği şey de şu oluyor arkadaşlar. Her ikisini ayrı ayrı yazacak diyor. Eksi iki x'e eşitleyip şurayı da mutlak y bölü mutlak x eşittir üç y. Buradan da denklemi kurmak gerekirse yine bir boş kağıt alayım. Şuradan. Ee, y'yi bulmak için hani karşı tarafta eksi iki x vermiş ya burada. Ben buradan yola çıkacağım. Her tarafı mutlak x'e böleceğim. Anlıyor musun burayı Nedim?
Anlıyorum hocam.
Buradan y yalnız kalır. Mutlak x'e böldüğüm için eksi iki x bölü mutlak x olur. Anladın mı burayı?
Anladım hocam.
Mutlak x ya x'tir ya da eksi x'tir. Başka bir çaresi var mı bunun?
Yok.
Mutlak y buradan eksi x diye çıkarsa ya mutlak y buradan ya eksi iki x bölü x'tir ya da mutlak y eşittir eksi iki x bölü eksi x'tir.
Evet, bunlar da sadeleştirmelerimiz var.
Buradan sadeleşirse eksi iki diye bir sonuç gelir buradan. O yüzden bu olamıyor. Mutlak x
Yani negatif diye çıkmadığı için orayı eliyoruz.
aynen burayı eliyoruz direkt. O yüzden buraya yöneliyoruz. Buradan eksiler giderse, x'ler giderse buradan cevap iki çıkar.
Yani mutlak y'miz.
Y'nin değeri ya ikidir ya da eksi ikidir. Anladın mı burayı?
Anladım hocam.
Çünkü mutlak değer hem eksili hem artılı çıkabilir ya.
Evet hocam, anladım.
Ya ikidir ya da eksi ikidir. Şimdi e, y eşittir iki için yapalım. Şuradan da her tarafı y içler dışlar çarpımı yapmak gerekirse arkadaşlar üç y eşittir üç y çarpı mutlak x eşittir ee, mutlak y oluyor. Ben mutlak y ne demiştim burada?
Ya ikidir ya da eksi ikidir demiştik.
üç y çarpı mutlak x eşittir iki için ben demiştim burada. iki. Ben buraya y yerine de iki yazarsam altı oluyor. Mutlak x buradan eşittir.
Eksi dört.
Mutlak x buradan eşittir. altı karşı tarafa atarsam iki bölü altıdan bir bölü üç geliyor.
Doğru hocam. Pardon.
Anladın mı burayı?
Anladım hocam.
Şimdi y eşittir. Şunu biraz yukarı kaldırayım istersen. Y eşittir eksi iki için üç çarpı eksi iki mutlak x eşittir. Ee, mutlak y'ye ben kaç vermiştim? Eksi iki. O da iki diye dışarı, dışarı, dışarı çıkar. Anladın mı burayı?
Anladım hocam.
Şuradan da mutlak x eşittir iki bölü eksi altı olur. O da eksi bir bölü üç olur. Mutlak y, mutlak x eksi bir bölü üç olur mu?
Hayır.
Bunu da eliyoruz o zaman. Buradan x kaç çıkar?
bir bölü üç.
X bir bölü üçtür. Y'yi ben buradan kaç bulmuştum? iki.
iki.
Değil mi?
Evet.
O zaman bunları toplamak gerekirse y artı x eşittir bir bölü üç artı ikiden iki kere üç kere iki altı, bir de, bir de burada var yedi bölü üç.
Anladın mı burayı nedir?
Anladım hocam.
Yani x artı y istiyor bizden. yedi bölü üç. Güzel bir soruydu.
Aynen hocam.
Şimdi arkadaşlar, eğer a küçüktür mutlak deniliyorsa a kesinlikle negatiftir. Bu bir özelliktir zaten. Bir sayı mutlağından küçük oluyorsa bu sayı negatiftir. Anladın mı burayı nedir?
Anladım hocam.
Mesela eksi üç küçüktür mutlak eksi üçtür. Çünkü mutlak eksi üç üç demek.
Zaten pozitif olsaydı A sayısı birbirlerine eşit olurlardı.
Aynen. Aynen. Olmak üzere mutlak üç a bölü a artı beş a bölü mutlak a işleminin sonucu kaçtır? Şimdi a buradan biz a'yı negatif bulduk değil mi?
Evet.
Yani şu arası, e, şu an içi negatif değil mi?
Aynen.
Şu an içi negatif. O zaman ben bu üç a'yı eksiyle çarpacağım değil mi?
Eksi üç A.
Eksi üç a bölü a artı beş a bölü a'yı ben negatif bulmuştum. O zaman yine eksiyle çarpacağım. beş a bölü eksi a.
Evet.
Şuradan a'lar gider. Şuradan da a'lar gider. Şuradan ne gelir? Eksi üçe eksi beş gelir. Anladın mı burayı?
Şeyi anlamadım hocam. Orada mutlak A var ya, sonuçta dışarı pozitif çıkıyor ama siz ona eksi dört eksi A diye aldınız.
Neyi? Nasıl eksi? Şu an a negatif ya.
Evet.
A negatif bir sayı.
Ama mutlak değer içine almış orayı.
Mutlak değer içine almış.
Eksi A diye çıkarttınız ya siz onu.
Nasıl yani? Tam olarak nereye soruyorsun ben anlamadım.
Burası hocam mutlak A ya, siz burayı buraya eksi A diye aldınız.
Çünkü A negatif bir sayı.
Tamam da dışarıya negatif diye çıkmıyor ki.
Dışarıya negatif, negatif diye dışarı çıkarmıyorum ki.
Ha, eksiyle çarptınız.
Mesela A'yı aynen eksiyle çarpıyorum. Eksi üç gibi bir sayı düşün A'yı. Mutlak içine almışım eksi üçü. Dışarıya pozitif çıkarmak için ben benim onu eksiyle çarpmam lazım değil mi?
Ha evet. Tam şimdi anladım hocam.
Şimdi anladın mı?
Evet hocam.
Buradan da A'lar sadeleşir. Şuradan eksi üç, şuradan da beş bölü eksiden eksi beş gelir. Şuradan da cevap eksi sekiz gelir. Anladın mı burayı?
Anladım hocam. Biraz karmaşık oldu ama.
Aynen cevap baş. Karmaşık mı oldu? Bir daha anlatayım istersen.
Yok, gerek yok hocam, anlaşıldı.
Anlamadığın yer var mı? Yer varsa bir daha söyle.
Yok hocam.
Tamam. Geçelim o zaman.
Geçelim hocam.
Geldik güzel bir soruya arkadaşlar. Herhalde son sorumuz zaten. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu soruya bakınca aklında ne yapmak geliyor? Ne?
Hmm,
Hadi seni biraz övdüm. Hadi hakkını ver biraz.
bilmiyorum hocam.
Nasıl bilmiyorsun? Sen daha önce hiç mutlak <laughs> görmedin mi?
Hayır hocam, dokuzuncu sınıfta matematik öğretmenimiz yoktu. Mutlak değer işleyemedik.
Ha.
Yani sizin de ilk defa mutlak değer konusunu işliyorum.
O zaman daha ilk defa görüyorsun bunu.
Yani lise müfredatı içindeki evet.
Peki o zaman sana anlatalım bunu. Bu soru türünü neredeyse tüm soru banklarının mutlak değer şeylerinde görürsün. Arkadaşlar T Y T'de mutlak değer şu anki çözdüğüm soruların hepsi. Ya gelirse A Y T'de gelir. T Y T'de buna benzer mutlak değer sorular çıkmaz. Ama her soru bankanızı, bankada bunlar karşınıza çıkar. Ben ikinci bir ders yapacağım mutlak değerin problemleri diye. Onun T Y T'de garanti bir tane sorusu vardır o problem tarzlarının. Ama bunları bilmeden de onları yapamayız. O yüzden bunları anlatmak zorundayım. Şu soru tarzları da A Y T'de çıkabilir. Temel kavramlar diye. Anladın mı Nedim? O yüzden bunları da anlatmam lazım.
Anladım hocam.
Şimdi x artı beş artı üç iki defa mutlak içine almış burayı. Eşittir dört demiş. Şimdi üç pozitif sayı bir sayı olduğu için ben üçü direkt dışarı çıkartabilirim değil mi? Ama x artı beş hakkında yorum yapamıyorum.
Evet. üçü dışarı çıkartabiliyoruz.
üçü dışarı çıkartabilirim değil mi?
Evet.
Şuradan x artı beş artı üç eşittir dört değil mi?
Evet.
Şu, şunun karşı tarafa atarsam
bir diye bir kalır.
bir kalır değil mi?
Evet.
bir kalır bura.
Yani ya birdir ya da eksi birdir içerideki sonuç.
Şu an şöyle bir şey var. Ya, ya şu dörde eşittir ya da şöyle bir şey de var. X artı beş artı üç eşittir eksi dörde eşittir.
Ha evet hocam.
Ama ben bu üçü karşı tarafa, ben bunu niye direkt yazdığımı da size açıklayayım. Şu üçü taraf, üçü karşı tarafa attığımda eksi yedi diye bir sonuç çıkıyor. X artı beşin mutlağı eksi yedi diye bir sonuç çıkamaz.
Direkt elediniz.
Direkt eledim bunu. Ama normalde bunun iki tane çözüm yeri var. Eğer bir sayıyı mutlak değer dışına çıkarıyorsan, eğer karşısında bir sayı varsa onu eksili ve artılı şekilde çıkarman lazımdır. Buradan üç dörtten küçük bir sayı olduğu için karşı tarafa attığında mesela şurası eksi beş olsaydı şurası eksi dört ya.
Anlaşıldı hocam.
Ben eksi beşi karşı tarafa attığımda bir gelirdi değil mi?
O zaman diğer sonuç, yani diğer sonucu da alabilirdik.
Diğer sonucu da alabilirdik. O yüzden bu sonucu ben alamıyorum. Çünkü x artı beş eşittir eksi yedi oluyor. Böyle bir sonuç da olamaz. O yüzden direkt buraya geliyorum. Şimdi x artı beş eşittir e, mutlağa eşittir bir demek ne demekti?
Ya eksi bire ya da bire eşittir demek.
Ya eksi bire ya da x artı beş bire eşittir. Şuradan x ya eksi altıdır. X ya eksi dörttür. Bizden çözüm kümesini istemiş. Ş K ya eksi altıdır ya da eksi dörttür. Hangi şıkta var bu?
E şıkkında vardır hocam.
E şıkkında var. Bugünkü dersimizin sonuna geldik Nedim. Nedim'e teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğu için.
Ne demek hocam?
Diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın.